İnşallah toparlayalım. Hazreti Abdullah'tan bir rivayet. Dikkat diyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lev qile li ehlin nar. Cehennemliklere dense ki, Allah Allah çok acayip. İnnekum mâkisûne finnâri adede kullu hasatin fid dünya leferihu biha diyor. Ey cehennemlikler! Dünyadaki kumlar adedince her bir kum bir sene. Bir kum bir sene. Dünyadaki kumlar adedince cehennemde kalacaksınız dense leferihu biha, bu haberden çok sevinirler diyor. Ya bir avuç içerisindeki kum ne kadar? Çöllerde, denizlerde kum. Ama sonu var. Cehennemlik seviniyor. Diyor ki yani bunun sonu geliyor demek ki. Böyle bir şey dahi yok. وَلَوْ قِيلَ لِأَهْلِ cennetliklere اِنَّكُمْ مَاكِسُونَ فِي الْجَنَّةِ عَدَدَ كُلِّ حَصَادٍ فِي الدُّنْيَا. Ey cennetlikler, dünyadaki kumlar adedince cennette kalacaksınız. Ha demek ki bunun sonu var diye cennetlikler de buna üzülecek diyor. وَلَاكِنْ جُعِلَ لَهُمُ الْاَبَدْ. Lakin ebedidir. Cennete giren ebedi kalacak. Cehenneme giren ebedi kalacak. Fakat cehenneme efendim günahkar haliyle girip günahı kadar azap gördükten sonra ve yuhrecune minen nari men kâle lâ ilâhe illallah ve fî kalbi zerreti min iman, zerre kadar imanı olan cehennemden çıkarılacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani zerre kadar imanı olan, ondan sonra iman ehli kalmayınca cehennem kapıları ebediyen kapatılacak.